Üçüncü kere Beyaz Masa programımızı, uygulamamızı devam ettiriyoruz. Sosyal medya Instagram üzerinden belediye hesabından bize katılan kardeşlerimizin sorularını cevaplayacağız. Sohbetlerine iştirak edeceğiz. Selam verenler, başarılar dileyenler onlar ayrı. Ancak Fen İşleri Müdürlüğü'ne ait bir soru, Plan ve Proje Müdürlüğü'ne ait 4 soru, Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne ait 5 soru, Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü'ne ait 6 soru, Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne ait 5, Sağlık. Biz teknik aksamıyla alakalı destek verebiliyoruz. Ancak duyuluyor, duyulmuyor ya da bir yerde ezan sesi duyurmak üzere hoparlör teşkilatı lazımsa onlar müftülük aracılığıyla bize gelecek. Onun için de böyle bir bilgi vermiş olayım. Ekrem Ünal hocam iyi akşamlar diliyorum ben de. Teşekkür ediyorum. Muta Aksoy teşekkür ediyoruz güler yüzünüz için. Karasu Caddesi Ramazan otobüsü rica ediyoruz. Peki aldık notumuzu. 6. etapta etkinlik istiyoruz. Son durakta hep ses duyduk, hiç görmedik. Bize de yazık. Teşekkür ediyorum. Evet, 6. etaba otobüsümüz gitsin. Yarın da gidecek. Otobüsümüz bayramda da çalışacak. İnşallah sizin takdirlerinize layık olmaya çalışıyoruz. Eğer genelgelerle parklara çıkması çocuklarımızın izin verilirse, verildi mi bilmiyorum yeni genelgeyle, o zaman için biz de parklardaki temizliğimizi, tertibimizi aldık, temizliğini yaptık, dezenfeksiyonunu yaptık, sizi bekliyor.